Selamlar güzellerim. Ee, yeni bir vloga daha hoş geldiniz. Bu bir duyuru vlogu olacak. Vlogu. <laughs> Ee, neyse açıklayayım ne olduğunu da siz de merak etmeyin. Şimdi hatırlarsanız eskiden bir sürü vlog çekmiştim ben soru cevap kafasında. Forumumuz vardı o zaman aktif olarak kullandığımız. Orada soruları almıştım. Ee, bayağı geç olmuş açıklaması ama bir sürü soruyu yanıtladım diye hatırlıyorum. Hatta beş parttan falan oluşmuştu. Şimdi ise tekrardan soru cevap vlogu yapmak istiyorum. Bu sefer sizin tüm sorularınızı alacağım. Beğendiklerinizi hatta belki Batu ile birlikte de cevaplayabiliriz. Emin değilim. Ele alıp cevaplayacağız. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Onu dinleyelim ilk önce. Twitter'dan videoyun hashtag ile şöyle bildiğiniz, hiç bilmeyenler için söylüyorum, Twitter kullanmayanlar için. Şöyle telefonda efendim bir yıldız olur, sıfır olur, sağında da bir kare olur. O kare ile birlikte videoyun kelimesini yazınca videonun hashtag'ine yazmış oluyorsunuz. Böyle de <laughs> güzel bir açıklama yaptım. Neyse, e, böylece bütün sorularınızı yöneltebilirsiniz. Biz de uygun bulduklarımızı cevaplayacağız. Twitter hesabı olmayan arkadaşlar kusura bakmasınlar. Çünkü ben tek bir yerde derli toplu olmasını istiyorum soruların. Çünkü oradan da büyük ihtimal e, cevap videosunda croplayıp e, en azından sizin sorunuzu da görüntüleyeceğim. Hani o yüzden başka bir mecradan bir soru yöneltirseniz, abi lütfen bak bunu vlog için soruyorum Twitter açamadım gibi bir şey yazarsanız kimse kusura bakmasın. Çünkü fazladan bir uğraş olacak o. Öyle bir şey istemiyoruz. Böyle bir kolay yöntem aklıma geldi. Böyle bir şey yapmak varken ne uğraşalım değil mi arkadaşlar? Ayrıca başka bir duyurum daha var. Biz e, Twitch yayınlarında ve YouTube videolarında oynarken kendi başımıza ya da birlikte böyle çok güzel olan şeyler, anları kaçırabiliyoruz. Çünkü videonun tamamını sanki mesela yarım saat oynuyoruz. O videoyu koyuyoruz. Hani bir dakikasını unutuyoruz orada ne yaptığımızı. Eğer böyle aklınıza takılan, aklınıza takılan derken hoşunuza gelen, abi çok efsane olmuş dediğiniz bir yer varsa, gerek YouTube videolarında gerek Twitch canlı yayınlarında e, videoyunrespawn at gmail nokta com bizim adresimizdir, e-mail adresimizdir. E, highlight başlığıyla atabilirsiniz. Yani bunlardan biz ondan sonra kısa bir dakikalık, iki dakikalık YouTube'a videolar koyabiliriz. Hatta teşekkür de ederiz sizlere. Ee, bunun için ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar videonun tamamını atıp dakikaları saniyeleri söylemeyin. YouTube'da paylaşma butonunun altında başladığı saniyeyi ayarlayabiliyorsunuz link çıkarmak için. Hatta bitişini de yapabiliyorsanız hatırlamıyorum, çok güzel olur. Yani biz direkt linki alalım sizden, tıklayalım, izleyelim. Aa harbiden çok güzelmiş, bunu YouTube'a koyalım tekrardan diyelim o anı. Twitch'te de bookmark denen bir seçenek var. Canlı yayınlarımız çok uzun sürüyor. Öyle şeyleri takip edemeyiz ama bazen çok eğlenceli anlar oluyor. Özellikle bir iki tanesini zaten DayZ ve FIFA'yı koymuştuk.
Onlardan da e, işte bookmark seçeneğiyle belirli alanları seçip bize yine highlight başlığıyla highlight'ın da nasıl yazıldığını söyleyeyim. Ya da söylemeyeyim. E, zaten görüyorsunuzdur o kelimeyi sürekli, görmüyorsanız da bulursunuz internetten. Türkçe okunuşunu bile yazsanız önemli değil kardeşim ya, ne olacak. <laughs> Neyse. Böyle işte bu duyurularım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Sorularınızı bekliyoruz. Ee, hashtag videoyun unutmayın. Kare videoyun yani. Güzel güzel en azından yeni vloglar ortaya çıkar. Uzun süredir vlog çekmiyoruz, farkındayız. En azından hoş olur, güzel olur. Biz de mutlu oluruz, siz de mutlu olursunuz falan <laughs> filan, ne bileyim. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Erken nereden kapanıyor bu? Buradan kapanıyor.